Vallahi Johnny, Ankara'da bu plan güzel. Mesela Ankara'da şu an kiralığa çıksan ne kadar acaba?
Kanka henüz daha yeşil bir yer bulamadık bak.
Kanka Ankara'da eli yüzü düzgün bir kiralığa çıktığın zaman stüdyo değilse 2+1 ise bence 22.000 TL filan, 23.000 bakmadım ama.
20'den başlar. 20'den rahat başlar ya.
Yani bulursan iyi.
Çok böyle eski bir yer değilse 20-25'ten rahat başlar.
Hı hı.
2+1. 2+1.
2 artı 1 ise iyi lan. 2 artı 1'e 20 bin lira.
Arkadaşlar 2+1 yani 30 falan deyin bence ona siz.
Evet 30 falan olması
Ankara'da mı?
Arkadaşlar 2+1 30 çok çok pahalı ya.
lazım.
Nasıl iyi?
Vallahi bence 25-20-25'ten bulursun.
Kanka 2 artı 1.
2+1. Ama
Bak
Ya ha
2+1 değil ha.
2 artı 1 ise aile yaşar.
bulursun tabii ki bulursun.
Büyük 2+1 değil mesela.
Bir memur çıkamıyor kanka şu an şuna.
Bu mesela bak.
Aha, standartları düşük olur biraz yani.
Bak mesela bu gördün mü?
Burası güzel bu arada, mis gibi yer bu arada.
Dubleks. Gayet güzel bir yermiş mesela burası. Güzel lan.
Camı yok oğlum evin.
Bayağı güzel yer bu.
Ama kanka burası yani bence 2+1 de yalandan 2+1 bu mesela. Normal kaç metrekare burası? Görüyor musun? 58 metrekare 2+1 mi olur oğlum? 58 metrekare normalde 1+1'in ölçüsüdür.
Memur şu an bunu karşılamıyor bir de bir.
58 bak normalde 1+1'in ölçüsü 58, 60, 70. Öyle gider.
Ya işte bir tanesi askılık odası.
Evet o
<chuckles> Bunun gibi bir
Evet.
yalandan bir oda gibi.
şey yani.
Mesela bak bu neymiş? 2+1 yatay blok. Bak yatay blok diyorsa zaten önden bir saplama geliyor gibi.
5.000 TL.
Bak bak girişinden zaten diyor ki okşayacağım seni Alperen diyor. Gel buraya diyor.
Evet.
<laughs> Lazına Şambayı verdiler sana 15 bin lira, çıkar mısın?
₺15.000'ya mı çıkarım?
Ha. Oo, güzelmiş la.
Ama ev güzelmiş.
Bir tane
Yani güzel, gayet
Kaç artı 1 bu?
odasını kiralarım kanka zaten ₺15.000'ya
güzel bir yer mesela.
Odayı niye kiralıyorsun?
çıkartırım, tertemiz yaşarım.
Bak ölücü bebe.
Ya odayı ne kirası?
Ulan niye kiralıyorsun oğlum?
15 bin liraya amına koyayım.
Her şeyden
15'e vermiş zaten sana. Adam sana
Zaten 50 binlik liralık yeri
Arkadaşlar
bedavaya vermiş şu daireyi.
adam 15'e vermiş sana bedava, bir de evi kiralatıyor.
<laughs>
Ölücü ya.
<laughs> Allah Allah.
<chuckles> Bir tane odasını kiralarız arkadaşlar.
Şerefsiz.
₺15.000'ya da verecek para o kadar yok yani.
Oğlum bura ne güzelmiş la.
güzel de işte kanka kiraya bak.
Zaten kanka bu kadar güzel olan yerin kiraya da vermezler ucuza.
Ama ev çok iyi.
Bunun aidatı da çoktur la.
Bir zahmet.
4500.
Muhtemelen.
4.500 iyi la bence bu eve göre.
50'lik alıyorsun işte. Direkt 50.
Kanka masrafıyla osuyla busuyla bu ev 55'e laps diye oturur götüne.
Hatta diğer masrafları saymıyorum canım. Bu şey işte hani direkt girme fiyatın senin 50 burası.
Faturayla 60.
Faturayla değil kanka.
Lazona mesela
Heh.
Lazona altında Keçiören tarafında kalmak istiyor diyelim.
Faturayla daha fazla.
Öyle bir tercihi varmış.
En sevdiği yerler.
Yine kalırım. Keçiören o kadar değil ya İpek arkadaşımla beraber.
Ah. 5 artı 1 16 bin lira.
Al sana.
Al amına koy. <laughs> Al.
Ev renkli görünsün diye kontrastı yüzlemişler.
Kanka
Oğlum adam var ya. Ev güzel gözüksün diye fotoğrafla öyle bir oynamış ki burada.
<chuckles>
Evet.
bu evde ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu evi temizliyorsun, temizliyorsun, ev temizlenmiş gibi olmuyor hiçbir zaman. O yüzden bu evler
Oğlum adam sadece
Derz
böyle bir
mutfak mı var evde?
derz derz.
Niye sadece mutfağı çekmiş ya?
Oğlum ev bundan mı ibaret?
<chuckles> Derz meselesi kardeşim.
Aa bak burası güzel. Bak bura güzel. Şu ahşap iyiymiş.
Salon geniş. Salon geniş.
Bak.
Balkonu var.
Bak. Balkona oturdun şurada keyifli keyifli.
İçimden bir ses bu evde badana ile kapatılmış
Sabah kahvaltısı.
<chuckles> Sabah kahvaltısı.
rutubet var diyor. Bu evde net rutubet vardır kanka.
Burası yayın odası.
Oğlum ev bu arada bayağı büyük la. 5+1 çift banyo.
Eski ev olduğu için büyük.
Dubleks lan.
Oha 5+1 mi? Yuh.
<laughs> Bu ne oğlum?
<laughs>
Köksal babanın dışı mı bu amına koyayım?
Klozet daha büyük lan.
Klozet daha büyük ol.
Oğlum o ne?
Götüm sığmaz kanka oraya benim ama.
Oğlum bak yerdeki taşlar
Kanka. Kanka bir şey
Oğlum iki tane.
60 kaç onlar
diyeceğim.
<laughs> İki tane lan.
acaba? 40 mı acaba onlar? 40'a 40 onlar, tamam mı?
Lazım şu an oraya girdi. Gider tıkanıyor gitmiyor zaten.
Orası 110 santim falan mı amına koyayım?
Şu an Lazona oraya otursa sıkıntı büyük.
Kanka bir de yukarıdan çekmiş bak. Bir de yukarıdan çekmiş. Oğlum bu ne, sıçarken düşersin, kapıya bak. Oğlum buradan çıkamam ben.
Abi nasıl ev yapmışlar ya?
Burada kilolu adam bu arada bu kapıdan var ya, değmeden gireyim çıkayım dese sıkışır.
Kapıyı kapatamaz kanka.
<laughs> Bazen böyle şeyler oluyor.
Ne oluyor la?
Ne oluyor lan?
Ne lan?
Dur artık. Çok uzun ha.
Çok uzun, çok uzun hepsi.
Böyle bazen böyle işte dışarıda tuvalete girerken falan böyle dokunmamak için tam girip kapatmaya çalışıyorum. Ucu ucuna var ya, ucu ucuna tam böyle sıkışacağım, boka
Evet. Aradan geçiyorsun evet.
Sıfır geçiyor sıfır.
değeceğim.
Bir de bak burada bir mevzu daha var. Dön geri.
Kanka bir geri dönsene o tuvalet kağıdı.
Heh. Daha da işleri zorlaştırmak için peçeteleri de ayağa kalkma mesafesine koymuş.
<chuckles>
<laughs>
Bir de biri bitmiş orada kalıyor ama o 3 ay daha orada kalacak. <chuckles> <chuckles>
Oğlum kalk, harbi zorla kalkacak bir daha ya. Aa. Şey de var burada bak, cin
Kanka vallahi var ya.
Oğlum burası şey değil mi lan?
adası var. Aa.
Garry's Mod Murder'ın üst katı değil miydi lan orası?
<laughs>
Yayın odası orası. Ve yayın odası burası.
Bak burası iyi. Yayın odası.
Yayınlıyorum.
Bak yayıncı oldu hemen bak.
Buraya bir klima koy.
Buralar güzel.
Lazona hemen yayıncı oldu bak bak bak.
Buralar tatlı.
Allah Allah.
Oğlum güzelmiş ama ev ha.
15+1 yayın evi değil mi artık burası?
Aa burada kuş kafesi.
Ofis burası.
Burada
<chuckles>
Evet, güvercinler için.
taklacı güvercin besleyeceksin.
Tam lazım müteahhit evi var ya.
Bura onun için zaten Oğlum soldaki ne amına koyayım?
<chuckles> Kuşun çıkışı yok ama sen bilirsin.
<laughs>
<laughs> Evin eski kapısı kanka.
<chuckles>
Evin eski dış kapısı.
Tabut, tabut.
<laughs>
<chuckles> Evin eski ev sahibi direkt kanka tabut o.
<chuckles>
Ev...
Yalnız evin her yerindeki fayans aynı. Her yerindeki.
Ananı sikeyim. Odaya bak gördünüz mü en üstteki? Gizli geçit. <chuckles> Bak.
Hadi lan.
Şurayı mı diyorsun? Şurayı mı diyorsun?
<chuckles> <chuckles>
Kanka buradan...
Abi ilginç bir evmiş ya.
Duşakabin.
Kanka tam 01'de bunların çökeceği, 01 Adana'da milletin çökeceği ev gibi, anladın mı? Oraya geçecekler. Hep beraber. Mutfağı çok beğenmiş ama adam.
Bu evet çökülür zaten oğlum baksana.
10 tane mutfak koymuş.
Mutfak evet.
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 Tuvalet ve mutfak fayansları aynı ancak yani.
Lazor 16.000 lira la.
<chuckles>
5+1 kanka.
Aidat 10 lira kardeş.
Bu arada 16.000 çok iyi.
<laughs>
16.000 şu kadar geniş bir yere çok iyi.
6 bile oha.
Her şeyi geç. Şu evi gazeteyle kaplarsın yine 16.000 versin yani anladın mı?
Tabii lan
Ama
Sıkıntı yok.
16.000 lira.
var ya derdi çoktur. Bu evin derdi çoktur. Çatı katı var ya su akıtıyordur full kışın.
Ah.
Muhtemel.
<laughs> Ne gülüyorsun amına kodum?
Aynı kafası. <laughs> Şerefsiz.
Klima sandım bunu la.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Çok eski.
Akıl hastanesi mi lan orası? Geri dönsene. Duvarlar niye öyle ya? Baksana.
Abi eskinin tasarımları çok değişik ya. Bak mesela bu evde Lazona'nın dediği.
Evet. Eskiden güzeldi bu arada.
Bu evde Lazona'nın dediği şey. Temizle temizle burada temiz hissedemeyeceksin.
Hı hı.
O derz
Niyeyse öyle bir
Evet.
meselesi işte kanka. Şu derzler asla tam olmayacak.
pisliği kalıyor. Evet. Bak şunlar güzel duruyor bu arada.
Şu parkeyi ben seviyorum ya.
Parkeleri ben de seviyorum.
Vallahi parke çok güzel.
Onlar evet güzel şeylerdi zamanında.
Ve değerli parke bu. Hala değerlidir.
Oo iyiymiş lan.
Abi.
Burası güzelmiş bu arada.
Aa bak. Bura iyiymiş oğlum.
Burası harbi iyiymiş.
Allah.
Mis gibi ev lan. Dubleks bir de ha.
Burası harbi güzelmiş Kordi.
Orada.
Aa bak.
<chuckles>
Bana niye soruyorsun oğlum?
Gardırobunuz da var.
<chuckles>
Çıkın kanka fiber varsa.
Aha dubleks de var.
Ev sahibim bana zam için yazmadığı sürece ben iyiyim burada ya, sağ ol.
<laughs> Oha 42.500 lira.
Oho.
Oha kanka.
Oha!
Yuh.
Kordi siktir et kanka.
Bu pahalı oğlum.
<chuckles>
Çok pahalıymış ama ya. Böyle yere göre.
<laughs>
<laughs>
Ya Mert, adamlar mafya çıkacak, vurduracak seni şimdi gerizekalı.
Ne oldu oğlum? Yayında gözükmüyor ki gerizekalı. <laughs>
Oğlum evde.
Aa harbi mi? <laughs>
<chuckles>
Ben ucuza kanka ucuzlara bak. Ucuz olsun.
Ucuz mu? Tamam ucuz.
Fiyatı iyi olsun.
Tamam. Lazona maksimum ne kadar veriyorsun?
Fiyatı iyi olsun.
15.000. <chuckles> <chuckles>
Tamam <laughs> 500.
13.750.
Tamam. En ucuzdan geliyorum.
O da yok.
Kanka en ucuzdan gelme, en pahalıdan gel.
Mert en ucuza gidersen o da arkadaşlığı çıkar hep.
Oda arkadaşı oluyor bunların hepsi.
Hayır hayır. Bekle dur.
Kalacak bayan arkadaş arıyorum oluyor kanka onların hepsi.
Evet. En ucuzdan bakma. Sen 15'e sınırla bak oradan aşağı.
25 dakika aylık kiradır. Siktir lan. 5000 lira 25 dakika için aylık kira ne demek o? Ha dur, otobüste 25 dakika işte. <laughs>
Salak.
Dedim yok artık o.
25 dakika. Harbiden. Ne bu hani bölgenin ortalama süresi mi? Keçiören'in 25 dakika süresi mi var yani?
Johnny. Tuvaleti niye dabbe gibi çekmişler ya? Bir ışık yakaydınız.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? 5 kişiyle yaşanmaz bu arada.
Dur bekle. Şimdi bekle.
Niye durduk yere böyle bir şey söyledin ortaya ya?
Yo.
Konu,
O 5 kişilik yazıyor ya 3 kişilik oda artı 2
Buradan bak. Ha.
Ah Lazona.
kişilik oda diye.
Ah.
Ya kanka yaşantına bağlı.
Eşyalı.
Ne bu?
<laughs> Başlıyor şimdi. 15.000 lira. Tamam. Eşyalı ev.
Kod kanka kod 1. Kod 1 sıkıntı.
Kod 1.
Sıkıntı yok ya, kalırız.
Hadi. Başlattım.
Oğlum cam olsun.
Bir odayı gezelim kanka, hiç sıkıntı ben camdan dışarıya baktığım yok.
<laughs> Hadi.
Kanka tuvaletin arkasına bak.
Nasıl?
Tuvaletin arkasına bak.
Bu arada şöyle bir mevzu var. Bir şey diyeceğim.
Oğlum bura çökecek amına koyayım.
Düşünülmüş bence. Sıçarken elini yıkayabiliyorsun bir yandan.
Evet. Tertemiz.
Kanka bahçe ortamı takmışlar şeye.
<laughs>
<chuckles>
Bak pencere sıfır. Eve güneş ışığı asla girmiyor.
Pencere önemli değil. O hiç sıkıntı değil.
40 yıldır güneş ışığı yok.
Ama rahat bak ben en çok neyi seviyorum biliyor musun? Bir tuvaletimi, 2 de çok fazla vakit geçirdiğim odayı.
Oğlum şu salon 90'lar kokuyor lan.
Diğer odalar hiç umurumda değil.
Bak salon sardı.
Bak salon umurumda değil mesela.
Salon tam bir 90'lar salon.
Salon sardı.
Burada kötü değil la. Sadece tuvaleti offside.
Salon bozmaz.
Kanka manyak
Tuvalet
Evet tuvalet.
mısın?
Tuvalet harbi offside.
tuvalet olacak kanka.
Şöyle bir fiyat için bu arada eşyaları tabii vermiyorlardır da yani.
Eşyalı dedi la, eşyalı diyordu.
Barın. O zaman iyi yani.
Eşyayı alsın kanka.
Eşyayı bu arada ben de istemem, eşyaya gerek yok kanka.
Eşyayı veririz biz.
Hayır bir şey diyeceğim. Şu fiyata barınabiliyor olman bile şu an
Sabunu falan bırakmasın, alsın götürsün amına koyayım. <laughs>
Bak banyo tadilatı bitti.
Türkiye'de şu fiyata barınamazsın bile normalde yani.
Evet.
Kanka baksana bunlar bayağı kalabalık kalmışlar burada zaten de. Bu evde tek sıkıntı benim gözümde şey, tuvalet. Diğer yerlerde bir
Burası.
Banyosu evet.
sıkıntı yok. Bir de camları da herhalde kapamışlar giriş kat olduğu için herhalde benim anladığım.
Diğer yerler tahmin edilir, evet.
Tamam bunun varmış. Buranın varmış. Okey. Mutfağın ve salonun var. Ben hiç yok zannettim.
Buranın tuvaleti sıkıntı. Tuvaleti çok kötü. Diğer her yer uygun.
Tuvaleti ellersek sıkıntı yok.
Evet.
Aa bak 3+1 diyor.
Metro yakını.
Bak şu iyi gibi lan. Bak.
Çok eski bir daire değil gibi.
Bu okay bu arada şu an görünen kadarıyla.
Kanka bak burada bir şey patlatacak bizi, ben size söylüyorum. Ucuza geliyor bura şu an.
Bak parke değiştirilmiş galiba bu arada.
Evet, sonradan yaptırmış olabilir.
Parke yenilenmiş.
Tamam bak tam eskilerin dolabı.
Burası da okay. Aynen.
Tam eskilerin dolabı.
Evet. O sıkıntı yok.
Tertemiz.
Sıkıntı yok.
Mis gibi bakmış. Sararma mararma da yok.
Hâlâ çok iyi bu arada.
Evet. Gözümüzde batan bir şey yok.
Çok iyi.
Çok iyi buralar harbi iyi.
PQ 2 kişi abone etmiş eyvallah. Vallahi mis gibi bakmış oğlum adam evine.
Yani bu ev gayet düzgün bir ev yani.
Abi tuvaletlere gelelim. Tuvaletler.
Giriş kat sadece o kadar. Dışarıda demirleri de var ama koruma demirleri de
Giriş olsun ya.
Hayır,
var.
Derimi var oğlum.
muhtemelen burası bölgenin hırsızlarının odak gözde
Hı hı.
Hah.
Tuvalet de iyi.
noktası yani.
Tuvalet de iyi.
Abi
İyi bu arada, kötü değil bence.
Ne ha oğlum, normal şu an Türkiye'deki birçok evin tuvaleti böyle zaten
tek duşakabin değiştiği an
Evet.
şu an.
hiç sıkıntı yok.
Duşakabin değişmese de olur bence, kalırım.
Neyi değişeceksin? Duşakabinin değişmesine de gerek yok la.
Sadece duşakabin. Kanka değişebilir hijyen açısından.
Burayı kitle amına koyayım. Şuraya aşağı.
Burayı kapat, ben burayı kullanmıyorum.
Burayı hayır.
Şurayı tıklayacağım bak.
Oraya tıka burayı beton dök.
Kanka şurayı tıklayacaksın. Tuvaletin gelirine tıklayacaksın. Depo
Kiler
Kanka zaten çoğu
yapacaksın.
olsun burası.
zaman evet.
Kiler.
Böyle evlerde orayı kapatırsın, malzemeleri oraya yığarsın yani.
Bizim evde mesela öyleydi. Biz beton da dökmedik de. Şurayı direkt kapatıyorsun. Burada direkt kapatıyorsun laps diye. Sistemi de kesiyorsun. Tamamen kapanıyor. Kapadıktan sonra depo olarak kullan işte. Ne koyacaksan koy.
Yemek memek öyle gıda mıda koyacaksan betonu dökersin.
Buraya bakayım. Yine garip oda çıktı ama baksana.
Bu oda bir ne odası çözemedim.
O da evet.
Bu oda cezalandırma hücresi.
Bir de buranın bak gece zamanı buranın ara koridoru korkunçmuş.
<laughs> Zindan.
Bir tek ara koridoru.
Fiberi var mıymış kanka? <chuckles>
Biber var mı?
<laughs> Yol mu yamuk, ev mi yamuk kanka?
Aa bak Şahin'ini çektin.
Ev var ya güzel.
<chuckles>
Ev bu ev güzel.
Yo ev düz düz. Evde sıkıntı yok. Bu ev iyiymiş la.
Bu ev güzelmiş harbi. Harbi iyiymiş.
Lazona 15.000 lira. Fiber mi soruyorsun?
Fiber var mı kanka?
Bak bakalım var mı?
Fiber. Ya bence bu evi burayı kiralayan adamın internette falan alakası yoktur. Onun altında fiber olmasa da ADSL vardır.
Bir yüzlük olsun bari kanka ya.
Yeri nere?
ADSL de sarmıyor.
Keçiören diyor oğlum. Keçiören'de her türlü internetin olmama şansı yok. Ama fiberden emin değilim.
Vardır.
Yok kanka ya bu evlerde.
Fiber olmasın, yüzlük olsun yeter kanka.
Yüpe bir tek sizin evde yok ha.
<chuckles>
Senin etrafında her yerde var. Sana da geliyor.
Yok var. Geçen gün çekildi biliyor musun?
Ha, senin oraya da geliyor.
Direkt geldi geçen gün.
Mis gibi. Al. Oğlum bak bu evler güzel lan.
Aç bakalım onu be. Aç onu be, aç aç aç. Abi ilk defa böyle bir parke görüyorum.
Parke <laughs> harbi ilginçmiş lan.
Parke garip bir parke.
Fark
Parke değil o bence yapıştırma.
Parkede silah mı sıktınız, ne yaptınız?
Beyler yapıştırma yapıştırma o parke değil.
Hazır aset almışlar.
Ha, o desenli yapıştırmalar var ya, ondan bu.
Hazır aset indirmişler.
Evet bak sağa.
Olabilir.
Evet, muhtemelen öyle.
Kanka kaydı durdursana ya.
Lavabo altına bak aynen.
Ne?
Oğlum evet.
Burası da yapıştırma.
Kaydı durdursam mı çok gigabyte olacak?
Durdurdum.
Tamam, parkeler yenilenmiş amacıyla yapıştırma var.
Evet, hepsi yapıştırma bunların ha.
Lavabolara geçelim. Aa, lavabo güzel gibi.
Hı hı.
Abi bu niye o
Lavaboya dair hiçbir şey göremedik
Yenilenmiş ev zaten.
kadar iyi?
ki. Bu nere bura? Aa duş lan.
Banyolar ufak bellemişler.
Bak
Tepeye şeyini koymuş. Duşluk direkt tepede şeyi yok.
O havalandırma.
Havalandırma mı o?
Havalandırma lan o sanki.
Bu ne kanka?
Burası duş değil kanka. Burası tuvalet.
Ne bu?
Burası
Alaturka mı?
Kanka onu kaldırıyorsun.
tuvalet kanka.
Alaturka la, Alaturka,
Evet alaturka.
Alaturka.
Alaturka, Alaturka.
Aynen.
Alaturka Alaturka. Haha.
Mert'in beklentiyi gördünüz mü yalnız?
İyi.
Tepeden duş bekledi şeyde.
Kanka ben sandım ki duşu burası direkt. Tepeden şöyle bir duş kabinin şeyini koymuş geçmiş sandım. Bu da musluk gibi duruyor ya.
Öyle olsaymış çok güzel olurmuş bu arada.
Bu da sifon.
Pahalı bir şey değil ki kordo dediğinden sadece şuraya bağlıyor geçiyor amına koyayım.
Bazı şeyler fiyat meselesi değildir Merdo. Bazı şeyler yaşantıdır. Oraya hortum bağlamak zorundasın.
O. Kanka şunu yapacağına onu oraya yaparsın <laughs> amına koyayım.
Güzel bir avize var evet. Tamam, bu evde yaşanılabilir.
Bu da evet gayet güzel.
Fiyatı neydi? 15.000.
15.000.
Çok iyi.
15-15.
Aha. Bak manzaraya bak. Manzarayı bir kes. Bak.
Hayda.
Şeyin var oğlum, demirin var. Belki biri camdan atlayıp kapıyı kırar amına koyayım.
Vallahi.
Şuna yapmamışlar.
Yani şimdi orada o kapı o seviyede olmaz.
Onun da demiri vardır büyük ihtimalle açılıp kapanan.
Zaten gece uyumuyorsun. Gece uyumuyorsun. Hiçbir şey olmaz.
Ha bak onda demiri var.
Kanka bir de o plastik kapılar bir
Demiri var yapmış.
Yani.
açılıyor var ya.
Yapmış demirini yapmış bak.
Ya o demir kapıyı patlatacak adam patlatır tabii de.
Ha, uyanırsın oğlum ona uyanırsın. Sadece gece bir anda karşına çıkabilirler.
Oo, balkon da büyük. Balkon da büyük.
<laughs> O aşağı uçuruma. Balkona çıktın mı?
Balkon intihara teşvik ediyor.
Bu ev de okey.
Gözü kararmış.
<laughs> Eve niye brightness ayarı koydular ya? O ne böyle?
Vallahi iyi ya. Mis gibi.
Orada ekrana tıklamış kanka bir kere.
Bu da iyi oğlum.
Bu da iyi, kötü değil.
Tamam. Klasik eski tuvalet. Şu fayans Türkiye'de
Evet.
Kanka Sait şu duşakabini görünce direkt geçesi geliyor.
neredeyse
<laughs>
Harbi sevmiyorum ya.
ya şeyden iyidir ama.
Gerçekten bu eskide kaldı ama şu an birçok yerde böyle arkadaşlar ya.
Evet ama şeyden iyidir Johnny.
O 110 santimlikte iyidir tabii ki.
Bu şeyden daha iyi. Bazıları hiç bunu koymayıp şey koyuyor ya.
Duşakabini olmayan yerde olmasından daha iyi aynen.
Şuraya yapışkan naylonu koyuyorlar.
Perde asılıyor.
Perde mi?
Allah onun belasını
Evet.
He.
vermesin.
Ay o çok kötü bir şey ya.
Nefret ediyorum ondan.
Evet.
Evet o da kötü bir şey ya.
Sırtına yapışıyor, iğrenç bir şey.
İğrenç. Ha bak diyor ki güvenin bize koçum, arabalar önümüzde diyor.
Vay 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 vay.
Emlak bizim işimiz diyor.
Arabalar var, BMW'ler var.
Vallahi tertemiz bulunuyor Lazona.
Biraz in bakayım fiyatları bir geç bakayım.
Bence 15.000 yüksek geldi kanka. Yüksek geldi Lazona'ya. Bence bir aşağılara inelim.
Evet evet.
<chuckles>
Lazona mesela şöyle bir kirada bulunsun. Bekle. Heh. Faturalar dahil eşyalı 1+0.
Burası şey büyük ihtimalle pansiyon. O masadan belli kanka buranın pansiyon olduğu.
<laughs>
<laughs> Oğlum yere bak kanka amına koyayım. Hastane bahçesi gibi lan yer.
O bu şey binalar, eski binaların girişinde kullanılıyordu bu. Muhtemelen o artanı getirmişler eve koymuşlar.
Kanka hayır, bence orası zaten vardı. Evi üstüne claim attılar gelip direkt bastılar.
Evet o da olabilir, o da olabilir.
Rust base atar gibi kapsül atmışlar üstüne.
Bunlar hep stüdyo kalmış.
Aşağılara gittikçe kanka yaşanılabilirlikten çıkıyor artık.
Evet baksana 9.
Abi 1 artı 0 olmasın kanka. 1 artı 0 sarmaz.
Bunların hepsi pansiyon kanka.
Bu şey gibi hani böyle icraat yapmış da saklanıyor amına koyayım. Çökmüş buraya. Kimse bu.
Lavabomu gördün mü yalnız? Yemek reels'leri atacağım şey mutfağımı.
Oo bak bak. <laughs>
<laughs> Mutfağa bak.
<laughs> Yemek reels'leri atacağım mutfak. <chuckles>
Yapıyoruz.
Üzgün mutfak.
Kanka 150 TL'lik kahve makinesi sığmıyor. <laughs>
Aha. Merkezi konum.
4'e çıktın lan.
Oy.
Vay bak. Renkli bir mutfak seni bekliyor Lazona.
Bak taşlar geldi.
Renkli bir mutfak seni bekliyor. Bak. Burayı örmüşler mi sonradan?
Hadi bakalım.
Ne yapmışlar?
Diğerlerine bitişik.
Bak.
Çok korkutucu kanka.
Dolaplar yamuk. Bu evde gece cin basma ihtimali yüksek. Hele şu Alaturka bile modeli bile bir korkunç bunun bak. Normalde genişlemesi de oluyor.
Evet evet. Bu kesinse ooo.
<laughs> Lazona front tuvalet iptalmiş. Front tuvalet harbi iptal.
Aa bak önü güzel la.
Kanka bu evde yaşlı biri oturuyormuş.
Önü çok güzelmiş la.
Evet evet.
Rahmetli olmuş.
Muhtemelen öyle.
Çok eski bir ev gerçekten yani. Bayağı eski bir ev.
Ulan acaba mesela kaça satıyorlar? Alıp baştan aşağı yapsan ne kadar olur?
Alıp baştan aşağı yapsam bu evin konumu çok iyi bence.
Konum nereden biliyorsun amına koyayım?
Konumu iyi.
Görmedin mi oğlum önünü?
<laughs>
<chuckles> Önü mükemmeldi. Ekonomi iyidir. Baksana İstiklal Mahallesi'ne 5 dakika.
Kanka.
Ankara yazısına yakın.
<chuckles>
Çok da yani. Güzeldir de.
Allah hiç anlamam ben Ankara'dan.
Ben hiç buralarda yaşamak istemem mesela. Bak şu taraflara gitsen.
Bu evin değeri ne kadar peki?
Değeri ne kadar bilmiyorum.
3 milyon var mı?
Hiç bilmiyorum. Kanka Ankara öyle bir yer ki. Yani adam istese Keçiören'de boklu yere 3 milyon 4 milyon yazar. 5 milyon yazar. Bilmiyorum ki. Bak. Yamuk. Vallahi yamuk. Şişmiş oğlum evin altı.
Evet, bir
Fotoğraftan mı öyleydi lan? Bak Lazona yayın odan.
05'te çekildi ya büyük ihtimal.
Yayın odan.
Yalnız duvarların rengini görüyor musun?
Evet.
Mükemmel kanka.
Şahane.
<chuckles>
<laughs> bu duşakabini kırarsın kanka.
<laughs>
<laughs>
Ulan ne olmuş lan?
O niye orada?
Niye üstü öyle şey olmuş lan, onun kararmış?
Abi çok garip ya mimariler.
Evet nasıl mimari bu? Niye buraya mesela zamanında böyle bir kalorifer getirilmiş ya?
Muhtemelen koyacak yer kalmamış arkaya sağ duvara masa koyacağız diye falan oraya koymuşlar.
Değil mi? Koyak buraya hemen demiş geçmiş büyük ihtimalle.
Evet. Hiç boka da yaramaz orada yani.
<laughs> Kanka bak şu tuvalet girişi korkunç ya.
Aa burası anaokulu olmuş herhalde. Evet harbi korkunç.
Bina güzelmiş.
Burası okul gibi kullanılmış.
Ne bileyim geçici bir anaokulu mu yapmışlar, ne yapmışlar?
Evet öyle bir şey olmuş.
Ama Lazona bir de parayı vurdun. Bu arada biz buraya Altındağ ve Keçiören dedik diye böyle geliyor ha. Bunları çıkarsam neler neler çıkar burada.
Kaç? 127 ilan var şu anda.
Bak arıyor, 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 arıyor.
<laughs> Şişti.
Bizim asansörsüz 15 yıllık ev Keçiören Yükseltepe'de 5 milyon 4-5 milyona satıldı abi, çok garip ya.
Of.
Konum iyi fark ediyor. Kızılay'a 20 dakika. Ama işte diyorum ya bazen bazı yerlerde bir anda şey yapıyorlar yani.
Allah Allah.
Orada
Kaç tane oldu la? Kaç ilan var?
Bak 1+1 kiralık diyor la.
935
Mamak'ta.
Bakalım neymiş? Vallahi bir şey değil mi?
Mesela bunu böyle kiralıyorlar da ben şey anlamadım.
Kaç paraydı lan bu?
Bunu kiralıyor da. Mesela sen buraya geldin, duşakabin istiyorsun. Bu adam zaten kiralayacağı evde kiralatacağı adama duşakabin yaptırmak zorunda değil mi? Neden yapmıyorlar da şimdi böyle? Ananı sikeyim.
Kalmış işte öyle uğraşmamışlar.
<laughs>
Allah! <laughs> Nerede oğlum bu ev?
Nerede lan bu?
Ağaca bak.
Nasıl yapmışlar oğlum buraya?
Bak kanka. <chuckles>
Nerede oğlum bu ev?
Neresi oğlum burası? Evin bahçesine bak amına koyayım. Hiçliğe bakıyor.
<laughs> Kanka bu ne? Nerede lan bu?
Apartman değil kanka burası.
Kanka
<laughs>
Konumuna tıklasana.
Kanka jandarma önü diyor.
harbi nasıl bir yer?
<chuckles>
Oğlum sokak yok, sokak yok.
Bu herhalde demek ki orada görev yapacak birileri için mi tutuyorlar?
Hiçliğin ortasına yapmışlar.
Ne yapıyorlar? Memur kefil. Bir de şart istiyorlar.
Resmi bina falan mı acaba?
Kefil şartı istiyorlar. Memur kefil.
Memur kefil abicim 7000 liralık daire. Ne kefili istiyorsunuz?
İyi dedin onu Sait harbi. Helal olsun.
ADSL var mıdır?
<laughs> Hediye sen var mıdır diye.
<chuckles>
Olabilir bu arada. Olabilir.
Elektrik var mı?
<chuckles> Elektrik vardır kanka orada bence bir şekilde. <chuckles>
Çok merak ettim vallahi orayı ben. Nasıl bir yer orası?
Bak Mamak diyor. Toki.
TOKİ'de her türlü VDSL vardır bu arada.
Burada vardır.
Abla hiçbir fotoğrafı net çekememiş ya.
Tamam gayet okey. Fiyat ne? Fiyat ne?
8.000 lira.
Abi 8000 lira kanka.
Aa fiberin de var.
Fiber var vallahi var. Lan taşırsan oğlum.
Konumuna tıklasana kanka.
Bu Mamak da.
Bas bakayım.
Neresi Mamak neresi bilmiyorum ki. <chuckles> Beni gelip alır mısın kanka kokoreçe falan gidersek? <chuckles>
Ben çok uzak mı sana burası harbi?
Kanka uzakta bir de.
Kaç dakika?
<laughs> Herhalde bir 45 dakikada giderim amına koyayım.
Oha oha.
<chuckles>
Ama 8000 kanka çok iyi. Otopark. Toki'den Toki'ymiş. Otoparkı var. 1+1. Çok da eski değil. 8000'ler bedava.
8.000 harbi iyiymiş.
Fiberi de var.
Beni gelip alır mısın Mert?
Ah valizini al gel.
<chuckles>
Valizini al gel Lazona.
Al gel. Tek başlık.
Ne lan bu?
Hayda.
Aha.
Pansiyon kanka ne bu?
<laughs>
<laughs> Uzun kapri şort.
Ha, kapri şortunu çekeceksin oraya.
<chuckles>
Müslüman şortunu. Anladın mı burada? Takır takır.
Her kesime uygun daire. Daire miymiş burası?
Depozito yok. Depozito da yok.
Kanka sence daire gibi mi bu?
Burası ne?
Görmüyor musun o masa sandalyeyi ortak alanı?
E oğlum daire diyor. Demek ki eskiden öğrenciye kiralıyormuş, artık sana bırakıyor.
Burası daire olmasın imkânı yok.
Şu an tek kişiye veriyorsa iyi. Depozito yok oğlum.
Kanka bence ne olmuş biliyor musun? Ruhsat alamamışlar burayı daire diye kiralıyorlar. <chuckles>
Havalimanının orada oğlum.
Havaalanının dibi.
Havaş'la gelirim ben her gün bir yere gitmek istiyorsak. Saatte 1 kalkıyor. <laughs>
Oy. Hadi ya kapatak amanım yeter. Neyse 150 milyonumuz olduğu zaman tartışırız bunları arkadaşlar.
150 milyon götümüze girdi.
Herkesin 15 milyonu lazım. İyi bakalım, ben bir yayını kapatıp geliyorum.
Okay.
Hadi bay bay.
Haydi öptüm. Oğlum saat 4 olmuş amına koyayım.
Allah'a emanet. Uyuyakaldım lan son 5 dakika.
<laughs>
Hadi bay.
İyi geceler.